Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bir kasa doğru daha sizlerle birlikte. Aradan geçen uzun süre zarfında birçok vücut inşa edildi. Mükemmel vücutlar yapıldı. Örneğin burada gencecik bir çocuk, daha bir çocuk, daha tüyü bitmemiş yetim ama kaslı. İşte bu bizim programımızın faydasıdır. Bütün kızlar buna hayran. Bu yaşta da ve daha gelecek vaat ediyor. Arnold'u örnek aldığı müddetçe gelişecek. Ne zaman ki Arnold demeyi bıraktı mı onun işi bitecek. İnşallah daha güzel şeyler olacak. Vücut geliştirme ile ilgili çok soru geliyor. Hocam biz sabırsızız. Kas yapamadık. Rezil olduk çevrede. Paramız, pulumuz kalmadı. Protein derdine düştük. Hayatımız kaydı. Bu tip sorular tabii her zaman gelecek. Sabır diyorum, görüyorsunuz. Kaldırın, sabır çekin. Kaldırın, sabır çekin. Yani bu işler böyle. Cinsellikte hazeyana uğrayan birkaç kişi oldu. İşte hocam beklenmedik sonuçlarla karşılaştık. Öyle şeyler denedik, yine başarıya ulaşamadık. Bu tabii herkese kısmet değildir. Bazı bölge kaslarının zayıflığı, sadece kolla olmaz. Şu çocuğu gör bak. Bu çalışsa ne, daha bacak kadar su ver, o da su ver lan su. Ya işte görüyorsunuz. Koy koy şunu. Kaslar oğlum koy. Suyu bile vitaminle karıştırıp içerim. Ziyan olmasın. Arkadaşlar vücutla ilgili çok soru geliyor bana. Özellikle hocam biz işte kas yaptık. Güçlendik, kuvvetlendik. Aklen zayıf kaldık. Tabii bizim bir amacımız akli yönde gelişim değildir. Yani biz vücuda yönelik. Ama her zaman ilme destek verdik. İşte kas ilimdir dedik. Kası yaptıysanız ilimle yaptık biz yani yıllarca. Fakat unutmayalım ki imani bir gelişim olmadan kas gelişimi mümkün değildir. Şükredeceksin. Yani şu müridim günde büyük kısmını şükürle geçiriyor. Allah'a şükür bu kas var. Niye şey yapamıyorsun?
Tefekkür et, bak etrafa, kassızlara bak. Ne demek yani? Yani ben bu konuda çok dertliyim. Çok ilginç insanlarla karşılaşıyorum. Konuyu fazla uzatmayayım. Su ver bakayım. Ağzım kurudu, dilim tamam. Konumu bugün alacağım. Az sonra bizimle beraber olacak. Satanik, dur lan suyu. Satanik kemirci bir dönem imanla kas yapmaya çalıştı. Hazeyana uğradı. Sadece imanla da olmaz. O biraz daha bizimle olacak. Hayat tecrübelerini anlatacak. Yemek yemeyle sanki her şey olacak. Öyle düşündü yıllarca. Arkadaşlar bu iş yemek işi değil. Kimse kusura bakmasın. Yani adam hayvan gibi yedi, içti, sıçtı, başka bir şey yapmadı ki. Satanik kemirci dediği böyle bir adam. Neyse fazla uzatmayalım. Az sonra reklamlardan sonra konuğumu alacağım. Tekrar görüşmek ümidiyle inşallah.